Şu anda Adana'da Seyhan İlçe Belediyesi'nin şehrin ana merkezinde gönüllülerin girişine ve kedi getirmesine her zaman açık olan kedi kısırlaştırma ünitesindeyiz. Türkiye'nin bütün belediyelerine örnek olsun diye gösteriyoruz. Buyurun Kedi Kısırlaştırma Merkezimizin içine Güçlü Yürekler grubunla beraberiz Adana'daki. Buyurun. Evet. Burası ünitenin içi. Burada bir ayda Türkiye'nin hiçbir belediyesinde olmayan bir ayda bin iki yüz seksen dokuz kısırlaştırma dahi yapıldı. Burası post operatif ve preoperatif kafeslerin olduğu yer. Gönüllüler her zaman kedilerini alıp buraya getirebiliyorlar. Sokaktaki kedileri buraya getirebiliyorlar. Komplikasyon hemen hemen sıfır. O anlı şanlı büyükşehir belediyelerinin Adana'da dahil üç dört misli kısırlaştırma bu beş altı odalı şehir merkezinde oluyor. Özellikle şehir merkezinde çünkü gönüllüler kolayca kediyi yakalayıp buraya getirebiliyorlar. Şurayı bir tutar mısınız Yaşar Bey? Evet, burada bir tane köpek misafirimiz de var. Burada merkezimiz sekreteri. Bu iç tarafı dışarıdan göstereceğim. Burası ameliyathane. Şurayı ameliyathaneyi dışarıdan gösterebilir miyiz? Bakın iki bölümlü ameliyathane var. Zaman zaman köpek misafirlerimiz de oluyor. Burayı da alabilirsek. Evet, bu kadar güzel bir merkezi oluşturduğu için sevgili Akif Kemal Akay'a ve yardımcısı Gökhan Üney Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Buraya bizimle gelen güçlü yüreklere teşekkür ediyoruz. Buyurun Erol Bey. Ve burada çalışan her biri gelen gönüllüye, önemli misafir, ağır misafir e, tavrında olan Seyhan Kısırlaştırma, Kedi Kısırlaştırma Ünitesi'nin bütün çalışanlarına sevgilerimizi sunuyoruz. Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'da dahil herkese, bütün belediyelere ve bütün belediye başkanlarına örnek olsun.
Ay çok.